Evelyn bizi Judy ile tanıştırıyor. Judy'cim, iki gözümün çiçeği, ballı çöreğim, üzümlü kekim. Bize beyin dansı atraksiyonunu öğretiyor. Birinin anısına gidip o anda incelemeler yapabiliyoruz. Azınlık raporu teknolojisi gibi düşünün.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Ötürü Jackie kankamız kollarımızda ölüyor maalesef. Ölmeden önce diyor ki çipi sen tak, götür Dexter'a, benim adıma da daha iyi bir hayat yaşa falan. Duygusal anlar. İlk muhabbetimizde Johnny bayağı atarlı giderli. Seni öldürüp bedenini alacağım, yok efendim kaçarın yok benden bilmem ne falan diye üstümüze geliyor. Şimdi kafamızın içinde bir şey de bizim üstümüze geldiği için çok sıkıntılı bir durum yani. Hemen şu Misty'nin verdiği hapı alıp Johnny'yi bastırıp kendime dönüyorum. Sonra bir güzel uyuyorum. Hemen sonra ama nedense kanka oluyoruz Johnny ile. Rockçıların sağı solu belli olmuyor diye yoruyorum ben bunu. Bu arada zaman ilerledikçe sağlığımız da bozuluyor ve nöbetler geçirmeye başlıyoruz. Ara ara Johnny'nin anılarında buluyoruz kendimizi. Hayırdır? <laughs> Niye geldiniz? Bir de Panam abla var. Kendisi göçebe ve erkek karakter seçtiğinizde yakınlaşabileceğiniz güzellik. O da ayrı bir güzel. Biz arkadaş kaldık. Ben açgözlü bir pislik olduğum için ona da yavşadım ama kadınlardan hoşlanmadığı için çabalarım sonuç vermedi. Ne haber kız cimcime? Bak ne diyeceğim. Şu Arasaka binasına saldırı diyorum ha? Aynen. Aynen. Sizin ekip full. Aynen. Tamam. Dijital bir ahirette biçimsiz bir gölge olmak falan diyorlar ama ben böylece sonsuza kadar yaşayacak bir bilincim olacak. Esas merak ettiğim bütün bedensel zevklerden ve duyu organlarımdan algıladığım dünya olmadan bilincimin ne yapacağı. Diyorum ki Johnny alsın bedenimi, ben dijital olacağım. Oyun bunu bir fedakarlık olarak görüyor ama ben aslında bencilce sonsuz yaşam peşinde koştuğum için bilincim dijitale geçsin dedim.